NATO, yaklaşmakta olduğunu hissettiği savaş ihtimali karşısında acil ihtiyaç kapsamında gördüğü Taktik Data Link Yönetim Merkezi. Ağ planlama yazılımı için bir süredir devam eden arayışların sonunda Türk Havacılık ve Yazılım firması HAVELSAN ile çalışma kararı aldı. Modern ordularda haberleşmenin beyni olarak nitelendirilen ve tüm unsurların uyum içinde birlikte çalışmasının planlamasını gerçekleştiren Taktik Data Link Yönetim Merkezi, ağ planlama yazılımını bu konuda uzmanlaşan Havelsan'dan tedarik edilecek. Çok fonksiyonlu bir merkez olan ve yeni nesil askeri teknolojinin merkezi sinir sistemi olarak tanımlanan Taktik Data Linklerin ağ yapıları, çoklu link görev ve faaliyetlerinin yönetildiği yönetim merkezi, hava, kara ve denizdeki tüm dost unsurların birbirleriyle aynı dili konuşmasını ve aynı resmi görmesini sağlar. Ağ planlama yazılımı ise bu merkezde beyin fonksiyonunu üstlenir. İhbar ve komuta kontrol merkezleri, havadan erken ihbar uçakları, savaş uçakları, gemiler, radar sistemleri ve kara unsurları, füze sistemleri birbirleriyle sürekli veri, konum, hedef bilgisi, radar izi gibi bilgiler paylaşılır. Bu birimlerin her biri farklı protokollerle çalışır. Ağ planlama yazılımı, bu karmaşık haberleşmede kimin, hangi link üzerinden, hangi yöntem ve kriptoyla, hangi frekanstan, ne zaman ve nasıl konuşacağını önceden planlayan beyin görevi görür. İstekli firmaların davet edilip katıldığı canlı gösterimde Roketsan Ağ planlama yazılımı, NATO temsilcilerinden en iyi teknik puanı aldı. Uygulamalar ve görüşmeler sonrası bu entegre yazılımın Havelsan'dan tek kaynak olarak tedarik edilmesine karar verdi. Sözleşme 18 Aralık 2025 tarihinde HAVELSAN ve NATO arasında imzalandı. Taktik Data Link Yönetim Merkezi Ağ planlama yazılımı sayesinde farklı askeri araçlar, farklı üretim yılları, teknolojilerine sahip olsalar bile aynı dili konuşup birbirlerini görebiliyor ve aralarında taktik bilgiler paylaşılıyor. Bu yazılım tüm bu farklı sistemleri tek bir ağda toplar, orkestrasyonları mümkün kılar. Muharebe sahasında veri alışverişi için kısıtlı radyo frekanslarının çok verimli ve etkin kullanılmasını sağlar. Veri trafiğini düzenler. Ağ planlama yazılımı, herhangi bir unsurun kör noktada ya da ağın dışında kalmaması için gerekli planlamaları ve tedbirleri düzenler. Muharebe sırasında hava, yer, deniz bileşenlerinin ağdan ayrılması durumunda ağın kesintisiz devam edebilmesi için alternatif senaryolar üretir. Bu yetenekler sayesinde tüm unsurların nerede olduğu bilindiği için yanlışlıkla dost unsurların vurulmasının önüne geçilir.
Unsurlar arasındaki veri paylaşımı çok hızlı gerçekleşir. Örneğin bir radardan alınan hedef bilgisi saniyeler içinde o hedefi vuracak olan füzeye aktarılabilir. Tüm bu veriler şifrelenmiş ve karıştırmaya dayanıklı şekilde iletildiği için de taktik veri yönetiminde yüksek bir güvenlik sağlanır. Savunma, havacılık, uydu, uzay ve telekomünikasyon teknolojileriyle ilgili bu ve benzeri videolara ulaşabilmek için teknoloji kanalımıza abone olabilirsiniz.